Şiki diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzü analar gururladı Yiğitler askere uğurladı Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Vatanın evladı Mehmet En yüce mertebe şehadet elbet Tifredi aslanlar Ey ey tifredi düşmanlar Olmasın diyerek bu azlı bayrak Dur ki düşmana hey Allah Allah Tifredi aslanlar